Bu meyve kasalarının şuradaki çıkıntılarını kestikten sonra şimdi evde olan boyayla boyayacağım. Daha önce bu boyayla duvar boyamıştım. Ondan artmıştı. Biraz daha koyu bir gri elde etmek istiyorum. Biraz daha içine siyah koyacağım. Karıştırıyorum. Böyle füme gibi bir renk olsun istiyorum. Hem de boyam artacak. Bu kasalarımızı boyayacağım. Evet, istediğim rengi elde ettim. Şimdi kasalarımı boyamaya başlıyorum. Merhaba arkadaşlar. Yaptığım kitaplığa koymak için bir obje yapacağım. Pinterest'te gördüm bu cüceleri, çok hoşuma gitti. Aynısını yapmaya çalışacağım. Bunun için eski bir çoraba bir miktar elyaf koydum. Şu ağız kısmından diktim. Bu şekilde duracak. Bir diğer malzememiz de şöyle bir ten çorabın içine pompon koydum. Sizde yoksa eğer pamuk koyabilirsiniz içine. Şuradan da şöyle toplayarak diktim. Diğer malzememiz de tuhafiyeden aldım. Şöyle yarım metre iki parçaya böldüm. Şöyle bir tüy. Bir de kullanmadığımız bir pantolon vardı, eskimiş. Onun paçasını kestim. Şu ağız kısmından dikip büzdürdüm. Şimdi bu parçalarımızı yapıştırarak ortaya çok tatlı bir cüce çıkaracağız. Şimdi başlayalım. İlk olarak cücemizin sakallarını yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Diğerini de bu üst kısmına yapıştıracağım silikonla. Cücemizin sakallarını yapıştırdık. Şimdi burnuna sıra geldi. Şöyle elimle biraz eziyorum. Şöyle silikonla arkasına silikonumuzu sıkıyoruz. Tam ortaya gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Son olarak da cücemizin şapkasını takıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok sevimli bir cüce ortaya çıkıyor. <laughs>